Merhaba arkadaşlar. Bugün mutfakta hem lezzetli hem de doyurucu bir börek hazırlayacağız. Ispanak, kıyma ve peynirle hazırlayacağımız bu börekler hem gözünüze hem de damağınıza hitap edecek. Benim yüz elli gram kadar e, tulum peynirim var. iki adet e, kuşbaşı doğradığım soğanım var. E, bir yemek kaşığı toz biber, e, yüz yetmiş gram kadar kıyma, iki yemek kaşığı e, tereyağı, bir yemek kaşığı kadar tuzum var. Duruma göre ayarlayacağım. dört adet yufkam var. bir kilo kadar ıspanağımı haşladım, suyunu sıktım. E, harcı içinde iki yumurta, bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı da sıvı yağım var. Ben ocağımın altını yaktım ve iki yemek kaşığı kadar tereyağımı biraz erimesini bekliyorum. Şimdi üzerine iki adet doğradığım soğanlarımı koyuyorum ve kavurmaya başlayacağım. Soğanı güzelce kavuralım arkadaşlar. Yani soğan ne kadar iyi kavrulursa böreğiniz o kadar e, nefis olur. Soğanlarımız pembeleşti, güzelce kavruldu arkadaşlar. Şimdi üzerine kıymamı koyuyorum. Kıymayı da güzelce soğanla birlikte kavuracağım. Evet, kıymalar da güzelce kavruldular. Şimdi toz biberimi, bir yemek kaşığı kadar toz biberimi şöyle birlikte kavuruyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledim. Bu aşamada haşlayıp suyunu sıktığım, e, ıspanaklarımı da ekliyorum. Hep birlikte kavurmaya devam edeceğim. Böyle biraz kavuralım arkadaşlar. Daha sonra ben bu harcımı kenara alacağım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Peyniri ondan sonra üzerine koyacağım. Şimdi börek içinde kullanacağımız harcı hazırlayalım arkadaşlar. Bu iki yumurtayı güzelce çırpalım. Bir çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum içine. Ve bir çay bardağı da sütümü ekliyorum. Soğumuş olan iç harcıma peynirlerimi ekliyorum. Şimdi hazırladığım harcımla şöyle bir yufkalarımı ıslatıyorum. Yufkamın bir ucunu katlıyorum arkadaşlar. Ve oraya iç malzememden bir parça bırakıyorum.
Şu şekilde elimle düzeltiyorum. Evet. Sonra yufkamın yan tarafını üstüne kapatıyorum. Bu tarafı da aynen. Kapattıktan sonra arkadaşlar sarmaya başlayacağım. Yalnız yine iç harcımdan şöyle katladığım yerlere de sürüyorum. Şimdi kalan harcımızı arkadaşlar bir yemek kaşığı kadar yoğurdu ekliyorum. Şöyle bir çırpıyorum. Bu sosu üzerine sürmek için hazırladım arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı kadar yoğurt eklediğim harcıma böreklerimin üzerine sürüyorum. Şimdi böreklerimi dilimliyoruz. Fırına girmeden önce dilimleyelim. Böreklerimin üzerine tat vermesi için biraz çörek otunu koyuyorum. Biraz da susam serpiştiriyorum. yüz seksen derece fırında, önceden ısıtılmış fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişmeye göndereceğim arkadaşlar. Ve işte böreğimiz hazır arkadaşlar. Üzeri çıtır çıtır, içi yumuşacık, tam kıvamında. Denerseniz yorumlarda mutlaka yazın, görmek isterim. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni tarifler için zile dokunmayı unutmayın. Bir sonraki lezzet yolculuğunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.